Pervin Bulgak Hanım'la e, söyleşimiz devam ediyor. Çok sayıda soru soranlar var. Twitter'dan hemen e, özellikle Ayşe Erarslan'ın sorusunu yönlendireyim size. Sivilceli ciltler ne yapsın? Bu sivilce başa bela.
Şimdi sivilce olduğundan emin olsunlar. Akne ile sivilce birbirinden farklı şeyler. Temiz tutsunlar. Ciltlerini kirli tutuyorlar anlamında anlamında söylemiyorum. Sivilceli cildi varsa kişinin çok fazla yağ salgılıyordur. Demek ki ben günde bir kere yıkıyorsam o iki kere yıkamalı ve cildinin dengesini sağlayan ürünler kullanmalı. İşte gül suyuyla tonik yapmalı, alkol içermeyen gül suyuyla. Hmm. Ama sivilceli ciltlerin çoğu Türkiye'de karma. Türk kadınının cilt yapısı biraz daha farklı tüm dünyaya göre. Karma olduğu için bu sefer gül suyu tüm cildini kurutuyor. Onun için e, yarım şişe gül suyunun içine yarım şişe maden suyu içtiğimiz sade, içinde herhangi bir meyve bulunmayan maden suyunu karıştırsınlar ve bir tonik olarak lavabolarının başında bulundursunlar. Hı. Sabah akşam ciltlerini bununla temizlesinler. Sivilceli ciltler aktif sivilceleri yokken, yani hani kırmızı ve ucu olan sivilceleri yokken, sivilceleri geçtiği dönemlerde o gözeneklerini temizlesinler. Yani peeling yapsınlar. Hı hı. Ama aktif sivilce varken hayır, ellerseniz sivilceye daha çok olur. Neyle yapabilirler? Benim favorim herkes biliyor artık Türk kahvesi. <laughs> İçmeyi de seviyorum, sürmeyi de seviyorum.
Oh ne güzel, afiyet şeker olsun.
Yani <clears throat> Türk kahvesini e, suyla, maden suyuyla, gül suyuyla, zeytinyağıyla, hani bu cildinin kuruluk seviyesine göre sulandırarak çok yumuşak hareketlerle, çeneden başlayarak burun kenarları, saç dibi çizgisi böyle bebek okşar gibi, bu şeyin üstünde, camın üstünde kum tanesi gezdirir gibi yumuşak hareketlerle peeling yapsınlar.
<laughs>
Hı hı. Soğuk suyla ciltlerinden arındırsınlar. Peeling sıklığını bir haftadan sık yapmasınlar.
Yapmasınlar.
Cildin yenilenmesine müsaade etsinler. Aslında on gün daha uygun. Soğuk suyla yıkasınlar. Ciltlerinin temizlendiğini görecekler. Kullandıkları ürünlere bir baksınlar. Ee, çok yağlı olabilir. Yaşlarına uygun olmayabilir.
En